Bolu Dağı Tüneli Ankara yönünde üç tır ve bir kamyonetin karıştığı zincirleme trafik kazasında kamyonet sürücüsü sıkıştığı yerden itfaiye ekipleri tarafından yaralı olarak kurtarıldı. TEM Otoyolu Bolu Dağı Tüneli'nde meydana gelen kazada Ankara istikametine seyir halinde olan Cemal Yıldırım idaresindeki kamyonet önünde ilerleyen tıra çarptı. Kazanın ardından aynı istikamette olan iki tır da önünde kazaya karıştı. Kazada ön kısmı hurdaya dönen kamyonetin sürücüsü Cemal Yıldırım araçta sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı kamyonet sürücüsü itfaiye ekiplerinin yaklaşık yarım saatlik çalışmasının ardından sıkıştığı yerden yaralı olarak kurtarıldı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Yıldırım tedavisi için İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazanın ardından TEM Otoyolu Bolu Dağı Tüneli Ankara istikametinde kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Tünel içerisinde tek şeritten sağlanan trafik araçların kaldırılmasıyla yeniden normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.